Merhaba, bugünkü programın başlığı Kuzey Kore kitabına doğru. E, doğru deyince tabii hemen yazmaya başladık anlamına gelmiyor. Ama epeyce bir ilerleme kaydettik anlamına geliyor bu. Şimdi bu iki yüz yetmiş dokuzuncu video, iki yüz altı numaralı videoda Kuzey Kore giriş diye bir başlık koymuşum. Ve Kuzey Kore konusunun çalışılması gerektiğini, ee, özellikle Kuzey Kore konusunda sorulması gereken sorunun da şu olduğunu belirtmiştim orada. Demiştim ki <clears throat> işte ikiye bölünmüş e, ülkeler vardı. Mesela Demokratik Almanya Cumhuriyeti, Federal Almanya Cumhuriyeti diye. Demokratik Almanya Cumhuriyeti yeni bir Alman ulusu yaratmaya çalıştı. Yapamadı. Yani bu konuda bazı adımlar attı ama yapamadı. Ee, Kore bunu yapmış gibi görünüyor. En azından yapmış demesek bile epeyce bu konuda ilerlemiş gibi görünüyor. Ee, Kuzey Kore bunu nasıl yaptı? Böyle bir e, kitabın, araştırmanın e, esas sorusu bu olmalıdır demiştim orada. Şimdi aradan geçen zaman içinde tabii epeyce bir kitap e, devirdik. Şöyle diyelim, şimdi büyük bir avantaj var. Büyük avantaj şu: Frankfurt'taki Goethe Üniversitesi yaklaşık diyelim hadi sekiz yıl ya da on yıldan beri bütün kütüphanelerini öğrenci olmayan herkese açtı. Öğrenci ya da öğrenci olmayan herkes bu kütüphanelerden yararlanabiliyor. Yani kütüphaneler deyince burada kaç kitap var bilemiyorum. Yani doğa bilimlerinden fizik, kimya, matematik, biyolojiden başlayın. İşte felsefe, sosyoloji, politik bilim, efendim hukuk, ekonomi vesaire vesaire gidiyor işte. Etnoloji gidiyor. Bunlar herkesin istifadesini açtı. Zaten bu istifadesini açış olmasaydı <clears throat> yani ben aşağı yukarı iki bin on dokuzun işte sonu iki bin yirminin ortalarına kadar üniversitede felsefe bölümü öğrencisiydim. Ama öğrencilik bitti artık o zaman. Ne Çin hakkında kitap yazabilirdim, ne Vietnam, Laos'u yazabilirdim, ne Kamboçya'yı yazabilirdim, ne de şimdi bundan sonra Kore'yi yazabiliriz. Yani ne arasanız var bu kütüphanede. Tabii bu kütüphaneden yararlanmanız için öncelikle iyi İngilizce, arkasında Almanca bilmeniz gerekiyor. E doğal olarak Çin, Vietnam, e, Laos, <clears throat> Kuzey Kore ile ilgili kaynaklar büyük oranda İngilizce. Almancalar da var. Başka mesela ülkeler konusunda ben Bulgaristan, Romanya kitabını da yazmıştım geçtiğimiz yıllarda. Mesela Bulgaristan'la ilgili en iyi kitap Avusturya merkezli bir yayın evinin çıkardığı Almanca kitaptı. Yani çok iyi bir kitaptı. Adam yıllarca Bulgaristan'da yaşamış. Zaten Bulgarca biliyor. Aynı zamanda öğretim üyesi e, şeyde Avusturya'da kitap son derece iyiydi. Şimdi bu zaman zarfında iki tane önemli nokta öğrendim diyebilirim. Birincisi şu. Uzak Asya bambaşka bir ülke. Bambaşka bir bölge. Bunu Vietnam'dan da biliyoruz zaten. Yani bunu kendi değer yargılarımızla biz o bölgenin özelliklerini kavrayamayız. O bakımdan bölgeye bakıp kendi değer yargılarımızdan hareketle olur mu öyle şey dememek lazım. O bölgeyi o bölgenin özellikleri çerçevesinde kavramak gerekiyor. Yani bu önemli. İkinci olarak daha doğrusu şunu gördük. Şimdi Kuzey Kore, Doğu Avrupa ülkeleri ya da Demokratik Almanya Cumhuriyeti gibi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı, onun çok sayıda özelliğini kopya etmiş bir ülke değil. Evet, bu ülkeyi kuran Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Kızıl Ordu. Sanırım otuz sekizinci paralele kadar işte Kızıl Ordu şey yapıyor, kuzeyden giriyor, güneyden de A B D giriyor. bin dokuz yüz kırklı yılların ortalarında kırk altı kırk yedi civarında hem Güney Kore kuruluyor hem Kuzey Kore kuruluyor. Birisi kapitalist, diğeri sosyalist. Daha sonra Kuzey Kore e, yavaş yavaş Sovyetler Birliği'nden uzaklaşmaya başlıyor. Zaten Kuzey Kore Devlet Başkanı <clears throat> şu kitapta gördüğünüz işte Kim Il-sung, e, bu kişi e, şeyde Kızıl Ordu'da yüzbaşı rütbesine sahip. Ama kendisi Koreli. Japonlara karşı savaşta, Mançurya'da Japonlara karşı savaşta e, yüzbaşı rütbesine kadar yükseliyor. Daha sonra Kore'ye dönüyor kendi elemanlarıyla birlikte e, ve burada işte bir takım aşamalardan geçerek Kuzey Kore Devlet Başkanı oluyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Çin ile Sovyetler Birliği'nin arası açılınca Kuzey Kore'nin kuzeyinde Çin'le uzun bir sınırı var. Kuzey Kore iki ülkeden de taraf olmadan iki ülke arasında oynuyor diyelim. Yani hiçbirine açık tavır almıyor. Bazı konularda işte bir takım eleştiriler şunlar bunlar yöneltiyor ama açıkçası Kuzey Kore'yi ne Sovyetler ne de Çin itmek istemiyor. Dolayısıyla vaziyeti ikisi arasında idare ediyor ve ikisine de destek alıyor. Hem ekonomik destek hem askeri destek.
Şimdi e, şeyde Kuzey Kore'nin kendi kuralları var. Mesela bunlardan bir tanesi Kim Jong-il'in yazdığı Juche isminde bir şey. Aslında bu Konfüçyüzm, Konfüçyüsçülük gibi Çin'deki bir ahlak öğretisi. Öyle bir ahlak öğretisi ki ama yani anayasaya kadar girmiş bu öğreti. Bayağı temel bir konu. Bu şey öğretinin temeli şu: kendine güven, kimseye muhtaç olma. Her işini kendin yap. Mümkün olduğu kadar kendin yapmaya çalış. O yüzden deniyor, yani Kuzey Kore'nin sosyalizmi kendine özgüdür. Başka ülkelere benzemez. Şimdi Juche'nin temel noktalarından biri de şu: devlet başkanının iradesi mutlaktır. Devlet başkanı bütün ülkenin ve bütün ulusun babasıdır. Onun iradesi, onun görüşleri mutlaktır. Juche'nin temel şeylerinden biri bu. E, prensiplerinden bir tanesi. Valla doğrusunu isterseniz yani bu Kim Jong-il'in, Kim Jong-il, Kim Il-sung'un oğludur. Bu kitabı bulacağımı hiç tahmin etmiyordum. Kütüphanede buldum. Yani var. E, bayağı zengin e, kaynak var. İkinci konu, şimdi daha önce değişik videolarda ve yazdığım değişik yazılarda pazar sosyalizminden defalarca bahsettim. Demiştim ki Çin, Vietnam, Laos, Küba pazar sosyalizmini kendi kurallarına göre, kendi ülkelerine uyarlayarak hayata geçiriyorlar. Pazar sosyalizmi, sosyalizmin unsurlarıyla kapitalizmin unsurlarının birleştirilmesinden doğar. Ama Komünist Partisi iktidarı altında olur. Hatta bu yüzden Vietnam'da uygulanan pazar sosyalizmine değişik araştırmacılar şey derler, Leninist pazar öğretisi derler. Yani ortada bir pazar var ama Komünist Partisi var. O yönetiyor. Bunlara ben Kuzey Kore'yi de ekliyordum ama bu konuda fazla bir bilgim doğrusu o zaman yoktu. Şimdi durum değişti. Şunu öğrendim. Kuzey Kore'de iki bin iki yılından başlayarak, yani yirmi yıldır diyelim, serbest ekonomi bölgeleri var. Bunlar Çin'de de vardı daha önce. Serbest ekonomi bölgesi şu anlama geliyor. <clears throat> Ve bu bölgede e, fiyatlar ülke içindekinden farklı. Bu bölgedeki yatırım kuralları, işleyiş, ekonomi işleyiş kuralları ülke içindekinden farklı.
Yani sıkı bir denetim yok. Daha gevşek. Özellikle yabancı sermayeyi çekiyor. Hem ülke içine yönelik ihracat yapıyor, ya daha doğrusu ülke içine yönelik e, üretim yapıyor, hem dış pazarlara yönelik ihracat yapıyor bu bölgeler. Tabii bu bölgelerin özellikleri böyle olmakla birlikte ülkesine göre değişiklikler gösterebiliyor. Mesela Çin'de bu bölgeler bayağı var. Ve çok eskiden beri kurulmuştu Çin'de bunlar. Şimdi Kuzey Kore'de e, şu andaki benim bildiğim duruma göre beş tane böyle bölge var. Sayı artmış olabilir. Çünkü bu konuda ayrıntılı bilgi veren kitap e, Kuzey Kore Nasıl Ayakta Kaldı başlığını taşıyor. Kitap İngilizce. Ayrıntılı bilgi veren kitap işte yayınlanalı bir on sene olmuş. E, on senede bir takım şeyler değişmiş olabilir. Fakat serbest bölgeler duruyor. Şimdi bu serbest bölgelere özellikle iki tane ülkenin büyük ilgisi var. Biri Çin, bu bölgelere yatırım yapıyor. İki, Güney Kore. Güney Kore, kuzeydeki bazı serbest bölgelere önemli yatırımlar yapıyor. Şimdi diyeceksin bu nasıl iş? Güney Kore ile Kuzey Kore rakip devletler. Evet öyle. Ama bu hani Çinlilerin kullandığı bir deyimle kazan kazan stratejisi. Güney Kore kazanıyor. Buradan neden? En başta şu nedenle, iki neden belirtiyorlar. Biz diyorlar Kuzey Kore'de üretim yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü bir, Kuzey Kore'de fiyatlar ucuz olduğu için doğal olarak işçi ücretleri de ucuz. Üretim bize daha ucuza geliyor. Ve bunu hem Kuzey Kore'nin iç pazarına gönderiyoruz hem ihracat yapıyoruz. Ürün daha ucuz olduğu için tabii ki dünya piyasasındaki şansı daha fazla oluyor. İki, çok enteresan bir belirlemesi var Güney Kore yatırımcılarının. Diyorlar ki Kuzey Kore işçisi daha verimli çalışıyor, daha disiplinli bir işçi. Güney Kore'deki öyle değil. E bu da enteresan bir durum tabii ki. E, şimdi şöyle diyelim olaya. Yani demek ki bu özel bölgelerde, özel ekonomik bölgelerde bile işçilerin çalışma durumu genele bağlı. Yani genel özelliklerin oraya yansımasıyla ortaya çıkıyor. Mesela ben Bulgaristan kitabında şunu belirtmiştim. Bulgaristan'da iş verimi son derece düşüktür. Çok sayıda işçi devamlı izin yapar. E nasılsa işten çıkarmak çok zor. İşten çıkarsan da hemen başka bir yerde iş buluyor.
Yani Bulgaristan'da evet serbest sendikaları yok ama işçi sınıfının ciddi bir şeyi var böyle. Kendine göre bir işi ayarlaması var. Verim çok düşük. Hatta meşhur laftır Bulgaristan işçilerinin söylediği, biz iş saati bitince değişik işlerde çalışırız. Mesela işte evi tamir ederiz, arabayı tamir ederiz falan filan. İş saatinde dinleniriz. Bu Bulgar işçilerin sözüdür ve belli oranda da hayata geçer. Kuzey Kore'de böyle değil. Kuzey Kore'de daha farklı. Bunu da üzerinde tabii şey yapmak lazım, durmak gerekiyor. Şimdi tabii şöyle bir soru sorulabilir. Güney Kore, Kuzey Kore'nin değişik bölgelerine yatırım yapıyor. Burada üretim yapıyor. E peki bu Kuzey Kore'yi bir süre sonra ele geçirmek anlamına gelmez mi? Kuzey Kore yönetim bunu görmüyor mu? Dedim ya, bu bizim mantığımız. Orada öyle olmuyor. Orada öyle olmuyor. Yani Kuzey Kore mesela sık sık Güney Kore'yi eleştiriyor. Siz Amerika'nın uşağısınız, Amerika'nın uzantısısınız, Amerika'ya bağımlısınız, şöylesiniz, böylesiniz diye. Hani bunlardan hiç geri durmuyor. E ama işin ucunda para var tabii. Güney Kore yatırım yapmak istiyor. Dahası onlar şunu düşünüyorlar. Hani şey gibi, Batı Almanya, Demokratik Almanya Cumhuriyeti örneğinde olduğu gibi ne kadar beraber iş yaparsak, ne kadar yakınlaşırsak onları yutarız. E doğaldır tabii Güney Kore'nin böyle düşünmesi. Ancak pek öyle olacakmış gibi, en azından yakın zamanda öyle olacakmış gibi görünmüyor. Uzun vadede ne olacağını zaten kimse bilemez. Yani e, bütün bunları işte ele alan, inceleyen e, kitaba ne zaman başlarım, ne zaman biter, e, o konularda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. E, yalnız e, şu noktanın üzerinde tekrar önemli durmak gerekiyor. Uzak Asya, ki buna Vietnam, Kamboçya, Laos, Kore, Burma, Tayland vesaire bunların hepsi dahil, bizim kendi değer yargılarımızla kavrayabileceğimiz bir yer değildir. Bize çok acayip gelen bazı hususlar orası için normal olabilir ve bunun tersi, onlara çok ters gelen bazı şeyler de bizim için normal olabilir. Yani bakış açısı ve değer yargıları bir hayli farklı. Mesela diyelim şeydir, Uzak Asya'da bütün ülkelerde ortak özellik aile bağları çok kuvvetlidir. Yani bildiğiniz gibi değil, bayağı kuvvetlidir aile bağları. Aile bir sürü şey belirler.
Ve daha başka özellikler de pekala şey yapılabilir, e, sayılabilir. Evet, vaziyetimiz böyle. E, bu Güney-Kuzey Kore'yi de inceledikten ve belli sorulara cevap veren bir kitap yayınladıktan sonra eğer araya başka bir şey girmezse Polonya'ya geçmeyi düşünüyorum. Polonya şundan önemli, tarihi bir kere son derece önemli bir tarih. Çünkü bir dönem Polonya diye bir yer kalmıyor. Polonya, Çarlık Rusyası, Avusturya, Macaristan, Prusya yani Almanya arasında paylaşılıyor. Leh dili yasaklanıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar kuruluyor Polonya. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kızıl Ordu'nun girmesiyle sosyalist iktidar kuruluyor. Ve Polonya'da sosyalizm değil, kapitalizmi savunan bir işçi sınıfı çıkıyor ortaya. İşte Dayanışma Sendikası nedir ki? Aynen budur. Ve zaten sosyalist bloktaki çözülme, Orta ve Doğu Avrupa'daki çözülme Polonya'dan başlar. Neyse, bu daha sonraki bir konu. Bunu artık o zaman e, epey şey biliyorum ama daha fazla okup öğrenip hem video yaparım hem de artık e, bunu kitap olarak hazırlamaya çalışırım. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki programa kadar hoşça kalın diyorum.